Birkaç gündür bir tinerci var bu mahallenin eski tinercilerinden, yeni çıktı piyasaya. Yıllardan beri Samsun'da tedavi gördüğünü biliyorduk. Dün çıplak vaziyette, ya bayağı bir yani çıplak vaziyette burada dolandı yani, elbiselerini falan çıkardı. Karşı aile apartmanı, biz burada esnafız. Ya etik bir şey değil de onu Sayın Valimizden, emniyet güçlerimizden yardım talep ediyoruz hani bu konu hakkında. Çünkü bizim ona yapacağımız bir şey yok, hani insan akli dengesi yerinde değil. Demin burada aile vardı. Çoluk çocuk gelip bu parkta şey yapıyor hani. Karşı aile, parkta oturan bayan hani çok bildiğiniz gibi değil, çıplak vaziyette geziyor adam. Elbise plaj gibi yani, komple. Yani ben utanıyorum söylemeye. O adamı artık tedavi mi ettirirler, başka bir yere mi götürürler? Sıkıntı yani mahallemizde. Yukarıda oturuyor zaten kendisi. Tanınan bir kişi yani, Çipil Ahmet derler böyle yani. Boya işiyle uğraşıyoruz yani, öğrense gelse tiner verir yani, hiç bizim başımız belaya gider yani. Biz de tiner olduğunu bilsin, Emin Usta'yla kullandığımızı bilsin, biz sıkıntı yaşarız. Bir olayın o boyutu var yani. Adam sıkıntılı bir adam. Onun için Emin Usta'nın dediği gibi yardım talep ediyoruz Sayın Valimizden, emniyet, bekçi hani veya buraya bir bekçi istiyoruz. O yani, başka bir şey değil. Buraya bir parka bir bekçi lazım yani mahalle olarak.
Bekçilerimiz ne yani ona gücü yetecek bir şey de değil yani, çünkü kendisi de yıllarca buralarda dolanıyor, yıllarca geziyor. Zaten bir iki sene düşünce rahattık ama şimdi yine aynı piyasaya çıktı bizim.
Bizim için sanayi olarak çok rahatsızız.
Can güvenliğimiz yok. Akşamları geç çıkıyoruz gerektiği yerde, yani 8 gibi falan çıkıyoruz. Buradan evimiz o tarafta, buralardan geçmeye korkuyoruz. Aynı zamanda ustamın da bahsettiği gibi tiner bizim de ilgi alanımızda, biz de kullanıyoruz. Bilse ki bizim orada var. Dükkanda bazen genç çıraklarımız falan var. Onları bıraksak hiçbir şey yapamazlar. Ha biz 5 kişi 10 kişi baş gelemeyiz ona yani. Öyle bir kapasitedeki insana güç yetmesi mümkün değil biliyorsunuz. Sayın Valimiz yani alsın abi buradan, Samsun'dan geldiyse orada tımarhane mi var, akıl hastanesi mi var, ne varsa götürsün. Yani Sivas'a bir zahmet el atsınlar yani. Bayağı bir çoğalma da var. Ya belli olmuyor ki, geldi parkta soyunmuş gitmiş, biz görmedik. Arkadaşlar videosunu falan çekmiş herhalde. Komple soyunuyor. Ora aile, buralar aile hep. Bura işlek mi? Hastane caddesi biliyorsunuz. Bura insan eksik olmuyor. Çoluğunu çocuğunu adam parka getiremiyor artık. Bomboş parka bak. Çocuk eğlendireceği saatlerde hiç kimse yok.